Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Ahzâb suresinin altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç ve son ayetlerini okuyoruz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekunu ma'a nebiyyikum. Siz olmayın nebinizle beraber, peygamberinizle beraber olmayın. Kellezine azev Musa. O kimseler ki Musa'ya eziyet etmişler. O Beni İsrail ki Hazreti Musa'ya eziyet etmişler. Siz nebinizle Hazreti Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Bi kavlihim. Bi kavlihim meselen ma yemna'uhu en yahtesile. Mesela bir kavli, o Hazreti Musa yaptıkları eziyet ne gibi? Bir kavlihim. Sözleriyle Hazreti Musa'ya eziyet edenler gibi olmayın. Peki sözleriyle Hazreti Musa'ya ne eziyet etmişler ki? Yüce Allah diyor, siz de onlar gibi sözlerinizle Nebinize Muhammed'e ne etmeyin? Eziyet etmeyin. Mesela onlar böyle dediler. Hani onlar çırılçıplak banyo yapıyorlardı, denize giriyorlardı. Dediler ki ma yemna'uhu, Hazreti Musa'yı men etmiyor en yahtesile ma'ana, bizimle beraber gusül yapmaktan onu men etmiyor. Onu alıkoymuyor. İlla ennehu, Musa ader nedir? Aderdir. Yani taşakları büyüktür, şişmiş, şişkinliktir, şişkinlik vardır. Onun için o da bizimle beraber soyunup çıplak olarak suya girmiyor. Bak, diyor bir kavli mesela onların kavullarından biri bu değil. Ne diyorlardı? Ma yemna'uhu, Musa men etmiyor en yahtesile ma'ana, bizimle beraber gusül yapmaktan men etmiyor. İlla ennehu aderu, o aderdir. Feberre'ehullahu mimma kalu. Yüce Allah onların söyledikleri şeyden Hazreti Musa'yı beri kıldı. Nasıl beri kıldı? Bakın olaya bakın. Bi en veda'a sevbehu ala hacerin. Elbisesini bir gün Beni İsrail suya girerken toplu halde o da kenarda tenha bir yerde elbisesini taşın üzerine koymuş. Liyahtesile, ta ki ne etsin? Gusül yapsın. Feferrel haceru bihi. Taş onun elbisesiyle kaçtı. Taş onun elbisesini aldı, kaçtı.
O peşine koştu. Sevbi hacer, sevbi hacer, elbisemi ver taş, elbisemi ver ya taş derken hatta vakafe, vakafe taş durdu. Beyne mele'in min Beni İsrail. Beni İsrail'in bir cemaati içine geldi, orada durdu. Hazreti Musa da çıplak peşine koştu. Feedrekehu, o taşa ulaştı, yetişti Musa. Feahaze sevbehu, elbisesini o taştan aldı. Alel acele festetere bihi, o elbiseyle kendini örttü. Fera'evhu, onlar Musa'yı gördüler. La ederrete, ederrete bihi. Fera'evhu la udrete bihi. Onlar gördüler ki ne yok? Onda bir udret yok. Deptine bakın, udret, edret, ederret olabilir. Fera'evhu la udrete bihi. Onlar baktılar ki Musa'da bir udret yok. Udret nedir? Ve hiye nefhatun fil husyeti. Husyet daşa, daşakta şişkinliktir. Bak, taşın bu hareketiyle, bu mucizeyle Hazreti Musa'yı onların söylediklerinden arındırdı. Ve kana indallahi veciha. Ve kana olmuştu Musa indallahi, Allah katına vecihen şerifen. Şerefli, makbul bir insandı. Ne demek vecihen? Za cahin. Makam, mevki, şeref sahibiydi. Ve mimma uziye bihi. Uziye kutile gibi. O şey ki Musa uziye bihi nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem, Nebimizin eziyet edildiği şeylerden biri de budur. Ennehu kaseme kasmen. Bir gün bir ganimeti taksimat etti, paylaştı. Fekale raculun, adamın biri dedi, hazihi kısmetun, bu bir taksimattır. Ma uride biha veçhullahi. Bu taksimatla Allah'ın rızası talep edilmemiş. Vecih mana rida. Yani Allah'ın ridası, rızası bu taksimata gözetlenmemiş. Fegadiben Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, fegadeben Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem min zalike. Resulullah bu laftan çok rahatsız oldu. Ve kâle yerhamullahu Musa. Allah Musa'yı merhamet etsin. Rahmetiyle şad eylesin. Lekad uziye bi eksere min haza. O bunun daha fazlasıyla eziyet edildi. Fesabere, o da ne etti? Sabır etti. Ravahul Buhari. Bu hadis Buhari'de geçiyor. İmam-ı Buhari bunu rivayet etmiş.
yetmişinci ayete geçiyoruz. Ya eyyühellezine amenuttekullaha. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Ve kulu kavlen sediden. Savaben, siz savap kavlu, doğru kavlu sözleri söyleyin. Bak. Ya eyyühellezine amenuttekullaha, Allah'tan korkun. Ve kulu kavlen sediden. Sedid demek savaben, savap kavlu neyden söyleyin. Anlıyorsunuz değil mi? yetmiş birinci ayete geçiyoruz. Yuslih lekum a'malekum. Yüce Allah amellerinizi ne eder? Eğer siz Allah'tan korksanız, savabı söylerseniz Allah amellerinizi ıslah eder. Ne demek ıslah eder? Yetekabbelha. Yetekabbelha. Allah ne eder? Amellerinizi ıslah eder. Yani amellerinizi kabul eder. Yuslih demek yetekabbel manasındadır. Ve yagfir lekum zunubekum. Günahlarınızı da ne eder? Affeder. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu. Kim Allah ve Allah'ın Resulüne itaat ederse, ona isyan, onlara isyan etmese, fakat fâze fevzen azîmâ. O büyük bir kurtuluşa kurtuluş, kurtulmuş oluyor. Faze nale. Fevzen azimen gayete matlubihi. O kişi metlubunun gayetine ulaşmış oluyor. Fakat faze fevzen azimen ne demek? Nale gayete matlubihi. Matlubunun nihayetine ulaşmış oluyor. Kim Allah ve Allah'ın Resulüne itaat ederse o matlubunun nihayetine ulaşmış oluyor. yetmiş ikinci ayete geçiyoruz. İnna aradnel emanete ales semavati vel ardi vel cibali. Biz emaneti göklere, yere, dağlara arz ettik. Feebeyne en yahmilnaha. O emaneti hamil etmekten hepsi men oldular, kabul etmediler. Ve eşfakne minha, kabul etmesinden korktular. Ve hamelehel insanu, ama insanoğlu ne etti? Taşıdı. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. İnsanoğlu zalum ve cehuldür. Yani o emaneti kabul etmekte kendine zulmetti.
Nasıl bir yükümlülük yüklenmiş, üstlenmiş durumundan, vahametinden, azametinden de nedir? Cahildir. Yani kabul etmeyle kendine zulmetti, kabul ettiğin şey, kabul ettiği şeyin ne kadar büyük, azim, büyük bir sorumluluk olduğunu da bilmiyordu. Şimdi diyor inne aradnel emanete, emanetten murat birkaç değişik maneleri var. Kimi akıl diyor, kimi namaz diyor, kimi değişik şeyler söylüyorlar. O diyor o emanet es-salavati ve gayra. Namaz ve namazın gayrisidir. Yani faraidlerdir. O faraidler ki o namaz namazın gayrisi mimma fi fi'liha mines sevabi ve terkiha minel ikabi. O ki fiillerinde sevap var, terklerinde ne var? İkab var. Mines sevabi minel ikab min olmasa daha iyiydi. Es-salavatu gayraha gayri salat mimma fi fi'liha es-sevabu ve terkiha el-ikabu. O ki fiilinde sevap, terkinde ikab olan şeylerdir. Diyor inne aradnel emanete es-salavat ve gayri mimma fi fi'li mines sevab ve terke minel ikab ala semavati ve çünkü min var değil mi? Mines sevab minel tamam. Ala semavati vel ardi vel cibali. Ya nasıl bu emaneti yer, gök, dağlara arz etmiş? Onların aklı yok, şuur bilinçleri yok. Diyor ben halaka fiha Allah Zülcelal bu üçte semavat, ard, ciballara, ciballarda fehmen ve nutkan. Allah bir fehmi, bir anlayışı, bir anlama kabiliyeti ve nutkan bir konuşma kabiliyetini yaratmış olabilir. Nasıl insanlara, cinlere, meleketlere fehem, nutuk kabiliyeti vermişse Yüce Allah bunlara da o emaneti teklif ettiği zaman bir fehm, bir nutuk yaratmış olabilir. فَاَبَيْنَ اَنْ يَحْمِلْنَهَا. O emaneti kabul etmekten men oldular. Ve eşfakne, khafne, korktular minha o emanetten. Yalnız ve hamelehel insanu. İnsanoğlu onu ne etti? Onu hamil etti. O insan kim? Adem'u. Ha, Adem'i oraya koymayla işaret etti ki el insandaki eliflam ahde haricidir. Anlıyorsun değil mi? Belli bir insan murad nedir? Adem'dir. Diyor ve hamelel insanu ba'de ardiha aleyhi. Allahu Zülcelal bu emaneti ad, insana, Adem'e arz eder etmez ne etti? Kabul etti, üstlendi. İnnehu kâne zalumen li nefsi bima hamelehu. Taşıdığı, yüklendiği şeyle nefsine zulmetti. Cehulen bihi. O üstlendiği şeye cahildir. Tam bilmiyor. Eğer bilseydi kabul etmezdi.
Liyuazziballahul munafikine diyor, ellamu muteallikatun bi aredna. İnna arednel emanete liyuazzibe. Liyuazzibe'deki lam aredna'ya mutaalıktır. O aredna ki el muterettebi aleyhi hamlu Adem'e. Adem'in hamli onun üzerine ne ediyor? Terettüp ediyor. Bak, Allahu Zülcelal arz ettikten sonra Adem'in ne etti? Adem onu kabul etti. Eğer arz etmeseydi Adam da ne etmezdi? Kabul. O zaman nasıl gelir? Allahu Zülcelal semavat arz cibalları emaneti arz etti. Adem onlar men olunca bu sefer Adem'e arz etti. Adem'e arz edince Adem de ne etti? Kabul etti. Ha, Allahu Zülcelal arz etti, Adem kabul etti. Niye? Liyuazziballahu. Bak artık mana böyle olur. Liyuazziballahu ellamu müteallikatun bi aradna. O aradna ki el müterettebi aleyh hamlu Adem'e. Liyuazziballahu munafikine vel munafikati vel müşrikin vel müşrikati. O münafık, münafıkat, münafık erkekler, münafık kadınlar, müşrik erkekler, müşrik kadınlar ki el mudi'inel emanete. Bu emaneti zayi eden münafık, münafıkat, müşrikin, müşrikatları azaplandırmak içindir. Ve yetuballahu alel mu'minine vel mu'minati. Ta ki Allahu Zülcelal mümin ve müminatlara ne etsin? Tevbelerini kabul etsin. O mümin müminat ki el mueddinel emanete. Emaneti hakkıyla yerine getiriyorlar. Bak, el mudi'inel emanete oraya getirdi ki niye Allahu Zülcelal onları azaplandırıyor? Çünkü emaneti zayi etmişler. Oradaki sıfat illet manasındadır. Ve yetuballahu alel mu'minine vel mu'minati. Mümin müminatların tevbelerini niye kabul ediyor? Çünkü mueddinel emanete. Emaneti yerine getiriyormuşlar. Ve kânallahu gafuren lil mu'minin. Allah eskiden beri mümin kulları, kulları için gafurdur, günahları affedicidir. Rahimen bihim, müminlere rahimdir. Onları koruyor, muhafaza ediyor. İşledikleri amelleri katlayarak, birebir değil, katlayarak kabul ediyor. Suretü Sebe, Ahzab suresi bitmiş oluyor. Yeter. Nefa'kumullahu nef'an mubina.